Sevgili arkadaşlar, bugün on beş Mart. Isparta bölgesinde Kızıldağ Milli Parkı'nın kenarındayım. Şu anda arılar güzel polen getiriyor. Çok az da olsa bal nektarı buluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi polenler ayaklarında, ayaklarında polen olmayan diğer yorgun gelen arılar da büyük bir olasılık bal nektarı var. Uzaktan buluyorlar, uzaktan getiriyorlar. Uzaktan getirdikleri için arılar yorgun geliyor, yorgun iniyor. Çalışmalarından, kovanın önüne inişlerinden, kalkışlarından belli oluyor. Polen hakkında da bilgi vereceğim. Ama bu paylaşımımda değil, diğer paylaşımlarımda polenle ilgili bilgi paylaşımlarım olacak.